Şimdi konuğumuz TMMOB Elektrik Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mahir Ulutaş. Şimdi yönetmenimiz yayına bağlarsa Mahir'i.
Merhaba, iyi yayınlar.
Merhaba.
Merhabalar.
Günaydın Mahir Bey.
Merhaba Çiğdem Hocam, merhaba İhsan.
Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkürler, sağ olun. İyi yayınlar. Hayırlı olsun bu arada yayınınız.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Mahir. Hoş geldin. Yayınımızı seninle kapatacağız. Son konuğumuzsun.
Hı hı.
Sana da çok güzel şeyler soracağız.
Hadi bakalım.
Çok çok güzel anlatacağını düşünüyoruz açıkçası. En son bu tasarruf tedbirleriyle ilgili, yani bir yandan enerji arzı yapmayan bir kurumun kullananlara, yani talep cephesine sürekli ışığınızı kapatın, işte suyunuzu az kullanın gibi tasarruf çağrıları yapmasının sadece yani gündemi geçiştirmek olduğunu düşünüyorum ben ama yani iktisadi açıdan da anlamsız öneriler çünkü bunlar.
Hı hı.
Ne diyorsun, ne dersin, sen ne dersin bu son yapılmışlara ilgili?
Ya şimdi tabii yani senin de söylediğin gibi bu aslında bir ciddiyetsizlik örneği. Yani artık vatandaş faturasını ödeyemiyorken ve sadece son işte 31 Aralık'tan bu yana %90'ın üzerinde, %100'e yakın sadece meskenlerin elektrik faturası artmışken, asgari ücretin %10'una gelmişken elektrik faturaları ve Türkiye toplumunun %60'ı asgari ücret ve onun altında bir hane gelirine sahipken, yok işte 4 dakikada duş alın, işte fırını erken kapatın da bittikten sonra ısısından yararlanın gibi zihni sinir projelerle toplumun karşısına çıkılması tabii ki bir ciddiyet örneği değil. Yani şöyle bir izlenim uyandı bende. Sanki bir odaya kapanmış yetkililer mantıklı mantıksız akıllarına ne gelen varsa bunları alt alta dizmişler ve toplumun önüne sunmuşlar gibi. Yani vatandaş şu an orada yazanların çok üzerinde bir tasarruf etmek zorunda kalıyor zaten faturaları ödeyemediği için. Borçla harçla elektrik faturalarını döndürmeye çalışan ciddi bir nüfusun olduğunu biliyoruz. Burada gerçekten enerji verimliliği ve tasarrufu konusunda ciddi olsaydı Enerji Bakanlığı kayıp kaçaklara yönelirdi. Enerji nakilatlarındaki kaçakları gidermeye çalışırdı. Enerji santrallerinin kendi iç kayıplarına yönelmeye çalışırdı. Tabii ki daha da ötesinde yerli yenilenebilir enerji kaynaklarına yatırım yapan bir program oluştururdu. Dediğin gibi enerji arzını garanti altına alacak bir takım uygulamalar yapardı. Gerçek çok çok daha önemlisi Türkiye'nin enerji talep tarafını yönetmeye çalışırdı. Yani bugün Enerji canavarı işte çimento gibi, demir çelik gibi endüstriler Türkiye'nin enerji sistemi üzerinde ciddi bir etki yaratıyorlar. Bunların katma değeri çok az. İşte bağımlılık zinciri içerisinde merkez ülkelerden bizim gibi ülkelere kaydırılan bu üretimler aslında büyük kayıplara ve sistem üzerinde ciddi etkilere neden oluyorlar. Gerçekten bir enerji verimliliği yapmak istiyorsa Enerji Bakanlığı vatandaşa akıl vermeyi bir yana bırakıp kendi görevini yapması lazım. Bunlar da hem arz tarafını güvence altına alacak ve maliyetleri düşürecek bir kamucu politikalar, hem de talep tarafında Türkiye için enerji canavarı hiçbir katkısı olmayan, marjinal bir katkı yaratan demir çelik, çimento, seramik gibi endüstrilerin tedrici bir şekilde enerji sistemimize etkilerini azaltıcı önlemler yapılması lazım. Bunlar olmadığı sürece vatandaşa sadece işe yaramaz akıllar verir dururuz.
<clears throat> Kaldı ki o taleple uğraşmak da, değil mi Mahir Bey? Enerjide bakımından dışa bağımlı olduğumuz için ve bu da dolara bağımlı olduğu için ne kadar az kullanırsak kullanalım, sizin bu istikrarsız, irrasyonel politikalarınızda dolar değerlendikçe bu maliyet her geçen gün şişecek. Yani bu bizim suçumuz değil, bizim sorumluluğumuz değil, bizden bir şey beklemeyin demek istiyoruz, değil mi?
Aynen öyle. Tabii tabii aynen öyle. Yani biz Nisan ayı içerisinde bir çalışma yapmıştık. OECD verilerine bakarak. Türkiye'de tabii ki işte o bahsettiğiniz yanlış ekonomi politikaları ve dövizin artmasından kaynaklı Türkiye'de enerji fiyatları savaşın göbeğindeki Ukrayna ve Avrupa ülkelerinden 6 kat daha fazla artmış durumda. Ki orada biliyoruz ki ciddi bir enerji krizi kapıda geliyor Avrupa ülkelerinde. Ona rağmen bizdeki enerji fiyatlarının 6 kat daha artmış olması zaten ya şu çok açık, yani yapılan en iyi enerji tasarrufu bakanlık açısından fiyatları arttırmak oluyor. O kadar fiyatları arttırdılar ki vatandaş enerjiyi kapatmaya başladı artık. Bırakın verimliliği, zorunlu olmayan her türlü tüketimini kısmaya başladı.
Tabii.
Yani belki burada şöyle düşünülebilir, hani Enerji Bakanlığı biz işte Akkuyu'da nükleer santrali devreye aldık, yeni santraller yapıyoruz, hani enerji arzını artırmaya çalışıyoruz diye şey yapabilirler ama burada da yine bildiğimiz gibi aslında Akkuyu'daki santral enerji arzını artırmak yerine dışa bağımlı artıran bir, yani mevcut çalışmayan sistemi derinleştiren bir şeye hizmet ediyor.
Tabii ki. Yani çok doğru söylüyorsun. Bir taraftan aslında Akkuyu Türkiye'nin santrali değil. Yasalarla güvence altına alınmış Türkiye içerisinde Rusya'nın bir mülkü bu. Bunu en son şeyde de gördük. Hani işte İçtaş'ın oradaki Türk müteahhitin sistemden çıkarılmasıyla ilgili tartışmada da gördük. Tamamen Rus sermayesiyle yapılan, mülkiyeti Rusya'ya ait ve Hani bir tarafta yani güvenlik problemleri bir tarafa bırakırsak, yani nükleer santralin kendi doğasından kaynaklı büyük risklerini bir yana bırakırsak bile hem maliyetler açısından ciddi enerji maliyetlerini yukarı çıkaracak bir yatırım bu. Hem de tamamen Rus sermayesine kaynak tarafından da, yani ham madde tarafından da Ruslardan bu işi alacağımız için o anlaşmalarla o bağıtlandığı için bunun Türkiye'nin dışa bağımlılığını azaltıcı ve enerji arzını, enerji güvenliğini sağlayıcı bir etki yarattığını söylemek toplumu yanıltmak olur.
Hı hı.
Burada doğalgazı, bir de şu da var tabii. Siz doğalgazda büyük oranda Rusya'ya bağlısınız. Dışa bağımlılığı azaltmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Yaptığınız iş ne? %100 Rusya'ya bağlı bir nükleer santral yatırım yapıyorsunuz.
Nükleer.
Dolayısıyla bu taraftan da mantıksız. Nereden bakarsanız bakın nükleer santral projesi Türkiye için enerji ve ekonomi bilimleri açısından baktığımızda yanlış bir yatırım. Tabii ki büyük risklerini, güvenlik risklerini hiç tartışmıyoruz. Onlar zaten başlı başına ciddi bir sıkıntı. Tabii şunu görüyoruz, onu da söylemek lazım. Avrupa ülkelerinde de nükleere dönük bir tekrar bu santralleri payını arttırmaya dönük bir tartışma var tabii Rusya bağımlılığı azaltmak açısından. Ancak bu Avrupa için de yanlış bir politika, Türkiye için de hiç kuşkusuz yanlış bir politika.
Peki burada yani bizim çok pratik gördüğümüz, yani kamunun üretimdeki payı azaldıkça fiyatlar artıyor.
Evet.
Tabii fiyatları artıran sadece bu değil, bir de enerjiyi aldığınız yerdeki işte Ukrayna-Rusya savaşında olduğu gibi ya da İran'da olduğu gibi kendi iç karışıklıkları ya da şeyler olduğunda fiyat daha da artıyor. Ama fiyatın artmasına için bunlara da ihtiyacımız yok. Çünkü bizim kendi iç yönetimimiz de fiyatı ayrıca artıran bir şey var.
Ayrıca artırıyor. Hı hı.
Ayrıca artıran bir ekonomi yönetimi var. Özelleştirmelerle, yani bu iletim ve dağıtımın özellikle özel sektörde olmasıyla. Yani burada enerji sektöründe kamucu politikalarla ilgili konuşabiliriz aslında. Ne dersin?
Yani şimdi dediğiniz gibi aslında yani yapısal birkaç büyük problem var. Bunlardan bir tanesi dışa bağımlılık ve bu yıllar içinde inşa edildi. Yani %80, 1980'lerde 84-85'te Türkiye'nin elektrik enerjisi alanında dışa bağımlılığı %15-16'lardaydı. Şu an %50 hatta %60'lara, 63'lere kadar geldiği dönemler oldu. Ve bu
1980'lere kadar, çok pardon, bunu tekrar etmek isterim Mahir Bey. 1980'lere kadar enerjide dışa bağımlılığımız
%16'ydı.
%16, geldiğimiz noktada
Tabii. %60, 63.
%63. Bu çok önemli bir şey söylüyorsunuz şu an.
Evet.
Evet.
Ve bu bilerek inşa edildi. Ve bunun bir başka yönü tabii dışa bağımlılık, özelleştirme politikalarının bir doğal sonucu aslında.
Hı hı.
Hı hı.
Siz kamu santrallerini kapatıp bir takım özel santrallere ki özel sektörde kısa vadede karını realize edeceği hızlı devreye girip çıkabilen, hızlı inşa edilen doğalgaz santrallerini tercih etti.
Hı hı.
Yani özelleştirmelerin de dışa bağımlılık üzerinde, pahalılık dışında dışa bağımlılık üzerinde doğrudan bir etkisi var.
Hı.
Özel sektör ya doğalgaz santralleri tercih etti ya ithal kömürü tercih etti. Dolayısıyla bir taraftan siz dışa bağımlılığı inşa ederken diğer taraftan da kamu bu alandan tamamen çekilerek özel sektör eliyle bu alanı üretimde ve dağıtımda özel sektör eliyle bu alanı yönetmeye çalıştığında özel sektörün kendi kar hırsını burada realize etme zorunluluğu ya da o güdüsü diyelim.
Hı hı.
Yani sermayenin o büyümek için büyüme deliliği
Hı hı.
bizde de enerji fiyatları üzerinde hem üretimde hem de dağıtımda büyük bir etki yarattı. Diğer taraftan şu da var tabii. Enerjide bir borsa yapısı var. Bu da aslında fiyatları çok arttırıcı bir etken. Yani şu an EPİAŞ'ın işte dengeleme uzlaştırma yönetmeliği çerçevesinde yürüttüğü borsada borsanın mantığı gereği en pahalı fiyat veren santralin fiyatı bütün diğer santraller için garanti fiyat kılınıyor. Yani borsada böyle bir yapı var. Dolayısıyla borsa yapısının kendisi de enerji fiyatları üzerinde arttırıcı bir etken yaratıyor. Yani şöyle düşünün siz, farklı birinci enerji kaynaklarınız var. Yani işte doğalgaza bağlı, kömürle, hidroelektrik santralle ya da rüzgarla, jeotermalle enerji üretiyorsunuz.
Tamam.
Borsaya giriyorsunuz. Borsada talebin karşılandığı noktadaki en yüksek fiyat bütün diğer santraller için garanti fiyat kılınıyor. Dolayısıyla sizin birinci enerji kaynağı, yani ham madde maliyetiniz ne olursa olsun, ham madde maliyeti en yüksek santralin üzerine karını koyarak vermiş olduğu enerji fiyatı bütün santraller için garanti fiyat kılınıyor. Böyle akıl almaz bir model var borsada.
A! Onu baz alıyorlar. Hıı.
Bu da fiyatı olumsuz etkileyen, fiyat üzerinde ciddi bir arttırıcı etken yaratan bir çalışma, bir model.
Hı hı. Hı hı.
Bizim yaptığımız Ocak 2022'de bir çalışma vardı. Enerji Komisyonumuzun yapmış olduğu. Sadece borsa yapısını kaldırıp maliyet artı karla bir modelle bu işi yapsak dahi enerji fiyatları 4'te 1 azalıyor.
Dolayısıyla borsanın kendisinin de etkisi olduğunu görmemiz lazım.
Hı hı.
Tabii işte hem dışa bağımlılık, hem özel sektörün bu alanda büyük oranda varlığını koruması, hem borsa yapısının kendisi, hem dağıtım şebekelerinin özelleştirilmiş olması ve dağıtımın kendi kaderine terk edilmiş olması, yatırımların yapılmaması, dağıtım şirketlerinin burada kendi karlarını bu işin üzerine koymaları, hem de işte ekonomi politikalarındaki yanlışlar ve dövizdeki bu inanılmaz artış enerji fiyatlarını artık toplum için kabul edilemez bir seviyeye getirdi.
Evet, Mahir Bey, az evvel Ömer Faruk Hoca'yla da konuştuk. Şu an Avrupa'da şey var, enerji sektörünün kamulaştırılması söz konusu.
Evet.
Tam da İhsan Hocam'ın sorusuyla bağlayacağım. Yani Türkiye'de neler yapılabilir? Elbette bu iktidar yapmayacak da yani ne yapılması gerekir ve olası bir iktidar değişikliğinde bu enerji fiyatlarının önünü alabilmemiz için yurttaşların en temel hakkı olan enerjiye ulaşım hakkını sağlamak için kamucu politikalar dediğimizde ne anlamalıyız? Bu santralleri kamulaştırmak mı? Başkası da var mı? İşte borsayı kaldırmak olabilir belki dediğiniz şey ya da düzenlemek.
Yani şimdi bir kere yani bugünden yarına bir gün içerisinde dağıtım şebekeleri kamulaştırılabilir. Çünkü bunlar mülkiyeti kamuya ait, işletme hakkı devredilmiş tesisler.
Hı hı. Tamam.
Dolayısıyla bunları yani kamucu politikalar yürütmek isteyen bir iktidar bugün dağıtım şebekelerini hemen kamulaştırabilir.
Hı hı.
Yine aynı şekilde borsa yapısını dağıtıp enerji üretiminde özel santralleri bir süre varlığını korusa bile, yani enerji arz güvenliği açısından borsa yapısını dağıttığınızda santrallerden maliyet artı işte makul bir karla bu enerjiyi aldığınızda da enerji fiyatları üzerinde olumlu bir etki yaratırsınız. Ama tabii ki önemli olan nokta tedricen enerji üretiminde de kamunun payının artması ve yerli ve yeni enerji kaynaklarına teşvik ve yatırım programlarıyla enerji üretim alanında da kamunun varlığını koruması lazım, arttırması lazım.
Tamam. Hı hı. Hı. Tamam.
Ve anca böyle enerjiyi bir insan hakkı olarak, aslında temel bir insan hakkı olan, temel bir altyapı hizmeti olan enerjiyi kamusal bir anlayışla yönetebilirsiniz.
Tabii.
Yapılması gereken ana kalemler bunlar.
Peki Mahir Bey, yapılması gerekenleri çok aslında net 4 kalemde anlatabiliriz.
Evet.
Muhalefet partilerinin, iktidara aday muhalefet partilerinin enerji politikaları önerilerinde hiç böyle bir şeye rastlıyor musunuz?
Açıktan söylenen bir şey yok.
Evet.
Gördüğümüz kadarıyla, yani en azından ben parlamenter muhalefeti söylüyorum. Yani tabii ki sosyalist partiler muhalefet orada farklı bir kamucu program sunuyorlar.
Evet, evet.
Ama parlamenter muhalefette, iktidara aday parlamenter muhalefette açıktan böyle bir şey söylendiğini duymadık. Sadece sözlü olarak bazı yerlerde dağıtım şebekelerinin kamulaştırılmasına dönük niyetlerin ifade edildiğini duyduk. Ama bu ne kadar ciddi, gerçekten neyi kastediyorlar? Onları da bilmiyorum. Tabii şunu da konuşmak lazım. Şimdi kamulaştırma dediğimizde siz tabii daha iyi biliyorsunuz. Burada aslında batan özel şirketleri kurtarma da kamulaştırma olarak adlandırılıyor. Yani siz özelleştirdiniz. Şirketler burada karlarını, süper karlarını realize ettiler. Şimdi bir de satın alma yoluyla bunları kamulaştırdığınızda aslında o özel şirketlere kamulaştırırken de bir
Hı hı.
bedel ödüyorsunuz. Yani kamulaştırma politikasını tarif ederken de oraya da dikkat etmemiz lazım.
Hı.
Yani gerçekten kamucu bir kamulaştırma yapacaksanız, halka, yani halkçı bir politika yürütecekseniz burada yapmanız gereken şey dağıtım şebekeleri zaten kamunun mülkiyetinde olduğu için bunların derhal kamulaştırılması, bedelsiz kamulaştırılması olması lazım. Yani kamulaştırma derken de parasını ödeyip kamulaştıralım derseniz o da aslında bir sermaye aktarımına dönüşür.
Anladım. Tabii, o da bir kaynak aktarımı.
Evet.
Tabii 2003'te yani şimdi tekrar gündemimize geliyor ama Uzanların Çukurova ve Kepez'ine el konulması meselesi var. Yani o da bir kamulaştırma aslında ama tabii Uzan bunu mesela artık seçim gündemine girdiğimiz için Uzan sürekli burayı hatırlatıyor. İlk benim malıma çöktüler.
Evet.
İşte yani çöktüler dediğim mal da zaten onun çöktüğü mal aslında. Hani böyle bir garip bir kısır döngü var orada ve bu da söz konusu olan şeyin de bir enerji santrali, enerjiyle ilgili bir iş olması da yine önemli aslında. Değil mi? Yani o da çünkü sermaye birikiminin önemli bir kısmını buralardan yaptı.
Evet. Evet. Yani zaten biliyoruz ki yani 1970'lerle bu işte özelleştirme politikalarının dünyada neoliberal politikaların ortaya çıkmasıyla beraber zaten ana yeni sermaye yaratma ya da sermaye yeni kar alanları açmanın ana gündemleri temel altyapı hizmetleri oldu. Yani eğitim özelleşti, sağlık özelleşti, telekom özelleşti, enerji de burada ikamesi olmayan bir ürün olduğu için çok tatlı karlara dönüştü. Deve teliyle zenginler yaratıldı ya da zenginler zenginliklerine zenginlik katarken toplum ve emekçi halk gün geçtikçe yoksullaştı. Şu anda da artık onu sürdürülemez bir noktaya geldiğini görüyoruz.
Yani şimdi bir de tabii şey var, bu iklim krizi değil artık iklim yıkımını kullanmaya başladı bilim insanları.
Evet.
Bir yandan da biz şu an hani normal enerjiyi alamamak üzerine konuşuyoruz ama şu an konuşmamız gereken şey aslında şu olmalıydı. Yenilenebilir enerji değil mi? Fosil yakıtların tüketimine son vermek gibi.
Evet.
Türkiye bunun neresinde diye sorayım. Böyle bir potansiyeli var ama bunu kullanmaya niyeti var mı? Ne dersiniz?
Yani Türkiye'de aslında son birkaç yıl içerisinde özellikle güneşte ciddi bir ivme sağlandı. Yani rüzgarda da aynı şekilde.
Özel sektör eliyle mi, kamu eliyle mi?
Özel sektör eliyle. Özel sektör eliyle. Yani kamunun da bir takım yatırımları olduğunu görüyoruz, biliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Özellikle belediyelerin bir takım iştirakleriyle kamu da bu alanda bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Tamam.
Türkiye'nin tabii güneş potansiyeli çok yüksek.
Hı hı.
Ama burada da gerek yanlış teşvik politikalarıyla gerekse yine hani kendi zenginliğini yaratma dürtüsüyle buradaki potansiyel gerektiği şekilde adlı adınca kullanılmıyor, kullanılamıyor. İki ileri bir geri yapılıyor. Yani bir güneşe, rüzgara bir takım teşviklerle önünü açıyorsunuz. Sonra işte başka lobiler devreye giriyor. Kamucu bir, yani bu anlayışı kamucu bir anlayışla ele almadığınız için bu alanı bu defa işte ithal kömür ya da doğalgaz enerji santralleri lobisi devreye giriyor. Açtığınız kapıyı, pencereyi kapatıyorsunuz.
Hı hı.
İki ileri bir geriye gidiliyor burada. Bir ivme var ancak çok daha hızlı. Yani kamunun bu alanda ana aktör olmasıyla ve bir master planla bu işi ele almasıyla şu ankinden çok daha hızlı bir dönüşüm sağlanabilir. Bu da bir gerçek. Yani tabii şey, yani sizin ifade ettiğiniz gibi yani aslında yani şunu da görmemiz lazım. Yani ilk ortaya çıktığından bu yana kapitalizm fosil yakıtları göbekten bağlı bir sistem. Yani hem yani milyonlarca yıllık, belki milyar yıllık bir jeokimyasal bir süreç sonunda orada bir enerji rezervi var. Fosil yakıtlar. Bu hani hızlı büyümek için büyüme, o sermayenin genişletilmiş yeniden üretim döngüsünde büyümek için büyüme anlayışı içerisindeki sermaye açısından o fosil yakıtlar vazgeçilemez bir potansiyel halinde. İkincisi özellikle petrol türevleri bütün günlük hayatımızı kaplamış durumda. Ciddi bir orada sabit sermaye var. Yani bundan vazgeçilmesi, yani ne yazık ki şu an uygarlığımız bir açıdan bakarsak bir petrokimya uygarlığı ve oradaki o sabit sermayenin, plastiğin, asfaltın, bütün bu petrol türevlerinin oluşturmuş olduğu ekonomik yapının da ekonomik yapının da ortadan kaldırılması, tedrici dönüşümü sermaye açısından mümkün değil. Diğer taraftan da yine biliyoruz ki yani özellikle endüstri devrimiyle beraber kömürün ortaya çıkmasıyla bir enerji kaynağı olarak fabrika modeli ortaya çıktı. Yani o merkezi bir enerji yapısı içerisinde. O da emeğin örgütlenmesi ve emeğin kontrolü üzerinde sermaye açısından ciddi bir form yarattı. O fabrika formu da aslında fosil yakıtlarla göbekten bağlı bir form. Dolayısıyla tek tek sermayedarlar güneşe, rüzgara yatırım yapabilirler ama kapitalizm bir sistem olarak fosil yakıtlardan dönüşümü mümkün değil.
Beslendiği için. Hı hı.
Zaten bir işte büyük enerji tekelinin 2050 projeksiyonuna baktığımızda da şu an %80 olan dünyadaki fosil yakıtlara bağlılığın 2050'de ancak %60'lara düşmesini öngörüyorlar. Yani bütün o yeşil enerji, işte Kyoto protokolü, net sıfır gibi tartışmaların göbeğin yani onlara rağmen aslında orada bir şey var.
Öngörüyor. Hı. Şey var. Anladım.
İdeolojik bir manipülasyon var. Kapitalizm fosil yakıtlardan öyle kolay vazgeçebilecek durumda değil. Bunu da görmemiz lazım.
Anladım.
Çok teşekkürler Mahir. Son bir soru olarak yıl boyunca yaz saati uygulaması ile ilgili kısa bir şey konuşalım.
Evet. Unutmayalım onu.
Yani hani çoluğu çocuğu mahveden, çalışma hayatımızı mahveden, yani hani bizim bütün bu gündelik hayatımızdaki yani enerji tasarrufuna neden olmadığını biliyoruz ama yani Kıbrıs'ta bile, Kıbrıs adasında bile kuzeyde ve güneyde iki yaz saati uygulamasına şey yapan, yani saçma bir şey oluşturan, hani çünkü onlar da bizi takip ediyorlar. Kuzey Kıbrıs Türkiye'yi takip ediyor.
Hı.
Ne dersin yıl boyu yaz saati uygulaması ile ilgili?
Şimdi ilk ortaya çıktığında biz bir çalışma yapmıştık. Yani bu yaz saati uygulamasını, yani yıl boyunca yaz saati uygulamasını ilk gündeme, sabit saat uygulaması ilk geldiğinde o da olarak bir çalışma yaptığımızda biz bir önceki yılla bu uygulamanın başladığı yılı değerlendirdiğimizde ortada bir enerji tasarrufu olmadığı, hatta enerji tüketiminde bir artış olduğunu görmüştük. Açıklanamayan bir artış. Yani işte sanayi kapasite kullanım oranıyla ya da mevsimsellikle açıklanamayacak bir artış olduğunu görmüştük biz.
Hı.
Ancak tabii ki artık elimizde güncel bir veri seti olmadığı için şu anki enerji tüketim üzerindeki sabit saatin etkisini görme şansımız yok. Ama en azından bir enerji tasarrufu yaratmadığı çok açık, bunu biliyoruz. Burada hani toplumsal maliyetlerine bakmamız lazım. Yani gece daha hava ağarmadan çoluğu çocuğu okula gönderme zorunluluğu, bunların yarattığı ikincil etkiler. İşte Türkiye'nin coğrafyasını düşünürseniz Bu meridyenler, yani en doğusundaki meridyene göre bütün ülkenin saatini ayarlama mantıksızlığı aslında yani ekonomik ya da bilimsel, teknik bir takım gerekçelerle açıklanacak bir şey değil.
Hı hı.
Burada bir inat var. O inadın da
Neyin inadı bu sizce?
yani açıkçası yani
Yani bir kere yaptık, dönmüyoruz mu?
şimdi bir takım şeyler var tabii. Ben de hani uzman olmadığım konular değil, uzman olduğum konular değil. Bir takım hani ne diyeyim namaz saatleriyle ilişkili olduğu gibi bir tartışma ilk ortaya çıktığında vardı. Yani
Tamam. Hı hı.
bu söylene gelen şeylerden bir tanesi. Ama yani ekonomik bir gerekçesi yoksa, teknik bir gerekçesi yoksa, enerji tasarrufuna yol açmıyorsa, ciddi bir maliyeti de varsa bu işin, yani toplumsal maliyeti varsa, işte insanlar hava ağarmadan işe gitmek ya da okula gitmek, çoluk çocuk gitmek zorunda kalıyorsa, burada inat edilmesinin arkasında bir hani sosyal mühendislik olduğu şüphesi insanlarda biraz oluşuyor tabii ki.
Hı hı. Hı hı. Anlıyorum.
Çok teşekkürler Mahir.
Teşekkürler
TOMSİK Elektrik
Ben teşekkür ederim.
Mahir Bey.
Mühendisleri Odası Genel Başkanı'ydı Mahir Ulutaş.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Yayınımızı Mahir'le kapattık. Şimdi bugün 6 Ekim 2022 Perşembe günü programımız ikinci programımızdı. İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Hı hı.
Haftaya yine Çiğdem Hoca'yla Salı ve Perşembe günleri yine karşınızda olacağız.
Evet.
Ama programımız Pazartesi, Çarşamba ve Cuma günleri de Şevin Ekinci'nin sunumuyla devam ediyor.
Hı hı.
Çok teşekkürler herkese.
Haftaya salı görüşmek üzere. İyi günler, iyi hafta sonları.